Gel gel oğluş, gel gel şu Recep amcanın şu eski tofaşını bir alalım da. Evet, onunla birlikte bugün çalışalım. Oo, şu Anadolu bana lazım ya Recep amca. He, verir misin bana? Parasız olmaz mı? Vay be, adama bak, aracı ne hale getirmişsin sen. Anadolu olmuş BMW. Vallahi şu dışındaki güzelliğe bak, içindeki koltuklara bak. Ne yapmışsın sen Recep amca? Recep amca ya, aracı resmen var ya. Üf üf, örümcek bebek gel gel gel. Gel otur şuraya, istersen yat. Yatak gibi yapmış adam zaten arabayı. Tamam ya, benim. Benim oldu bu Anadolu. Anadolu ile bugün çok çalışacağız biz. Oğluş da evet çalışacağız. Gel bak, Renault Anadolu'yu görüyor musun oğluş? Bu aracı ta milattan önce ancak bulursun. Şu anda piyasada arasan bu araç yoktur. Görüyor musun? Ayna gibi yapmış adam arabanın dışını. Bunları eskiden dedelerimiz, dayılarımız kullanırdı. Şimdi ise biz bununla ne yapacağız biliyor musun oğluş? He, şimdi gidip hayvanlara bakacağız. Evet, nasıl mı? Ya yok. Şimdi hayvanı bunun içinde bakmayacağız. Hayvanlara bununla saman taşıyacağız. Nasıl mı olacak? Bu neler taşımış zamanında, neler neler. Seni beni taşımaz mı ya? Vallahi bu var ya, ortalığı ayağa kaldırır, ortalığı ayağa kaldırır. Bu eski toprak, eski toprak oğlum, sen anlamazsın, sen anlamazsın. Gel gel bak sana neler öğreteceğim bugün. Bugün hayvanlara bakacağız. Onlara saman taşıyacağız. Ne yapsaydım yani? Gidip bir tane kamyonet mi alsaydım? O daha pahalı oğluş. Bu hem üstümüzü kapatıyor hem de evet bu bize miras olaraktan kalacak. Tarihi eser olaraktan. Anladın mı oğluş? Şimdi bugün bunu bir deneyelim. Test edelim. Ondan sonra bunu ne yapalım biliyor musun? Bizim garaja çekelim. Heh, sen büyü, üniversite sınavına giderken bunu kullanırsın. Olmaz mı? Ne istiyorsun? Mercedes mi? Ya Mercedes'i ne yapacaksın oğluş? Bu var ya, o zaman ne olacak biliyor musun? Oho, tarihi eser olacak. Tarihi eser ne kadar değerli olacak. Senin Mercedes'ini kimse bakmaz. He, işte gel gel saman taşıyalım seninle birlikte. Hadi saman pahalanıyormuş. Bir an önce samanları alalım da ineklerimize götürelim oğluş. İnekler bize ne yapsın? Şakır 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 süt versin. Sütleri ne yapalım? Sana içirelim tabii ki. İşte boyun büyüsün ya. Minnacık kaldın. Herkes diyor hiç örümcek bebek büyümüyor diyorlar. Hadi gel bak, ekinler çıkmış. Bunlar biçecek. Samana dönecek. Bunları sonra ineklere vereceğiz. Öğrenmeyenler var, bilmeyenler var. Hayatında saman nedir görmeyenler var. İşte sen hep bunları anlatacaksın oğluş. Gel öğreteyim sana, öğreteyim. Hı.
Şu gördüğüm balyeleri bu aracın üzerine yükleyeceğiz. Sonra da götüreceğiz. Hadi bakalım yapalım, bugün çok çalışmamız lazım. Bugün ata mesleğimize döndük. Polismiş, itfaiyemiş, doktormuş. Bırak bu işleri. Dön dön çiftliğine dön dediler. Ali Baba'nın çiftliğine geri döndük arkadaşlar. Bugün samanlarımızı yükledik. Şuna bak ya. Arabaya bak. Vallahi ağlatıyor ya, ağlatıyor. Şuraya bak şuraya. Hiç bana mısın der mi ya? Katır gibisin maşallah, katır gibisin be. Anadolu'm benim be. Eski toprağım benim. Evet arkadaşlar, eskiden Anadolu çok modaydı. Herkesin kapısında vardı. Yani kapısında olan zengindi bence. Evet, zengindi. Şimdi ise bunu gören fakir ya bu diyorlar. Değil arkadaşlar, değil. Tamam mı? Bu araç çok emek var bunlarda. Çok çok çok. Babalarımız nasıl büyüdü sanıyorsunuz? Analarınız nasıl büyüdü sanıyorsunuz? Bundan gelen ekmekle ekmekle. Sorun bakalım dedelerinize. Anadolu nasıl bir şeydir diye. Tofaş'ta işte ne varsa Tofaş'ta diyoruz. Bırakın Bugatti'yi, bırakın Mercedes'i. Ne bileyim yalınızı katınızı. İşte Anadolu'm benim gözüne sevdiğim. Baksana hiç poposu yere değiyor mu? Değmez yavrum, değmez. O eski şişko teyzeler bile buna kat kat binerdi. Bana mısın demezdi. Bana mısın demezdi. Taşırdı yani. Değil mi? Bu arada eski toprak teyzelerim, işte ne bileyim gidip pilates yapmayan teyzelerim, bu bahçelerde çalışıp da zayıflayan teyzelerim, hepinize selamlar olsun. Ben sizin için eskiyi yaşatacağım. Eskiyi yaşatacağım. Hiç merak etmeyin. Siz yemeğinize devam edin. Çalışmanıza devam edin. Güzel. Evet arkadaşlar, eskiyi size tek tek öğreteceğim. Neler vardı? Cino'yu mesela kimler biliyor? Bilmezsiniz tabii ki. Cino nedir? Hadi bakalım cevaplayın. Cino nedir? Bilemiyorsanız annenize sorun. Babanıza sorun, o size söyleyecek. Cino, Cino unutmayın, tamam mı? Cino'yu soruyorsunuz, doğru cevabı beğeneceğim ve ismini bir sonraki videoda açıklayacağım arkadaşlar. Bu arada bir önceki videomda yorum yapan kişilerin isimlerini okuyacağımı söylemiştim. Hemen geliyor arkadaşlar, hemen geliyor, merak etmeyin, okuyoruz. Okuyoruz, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizde reklam yok arkadaşlar, bizde gerçeklik var, söz var. Evet. Oo, bak bak oğluş, görüyor musun? Şu bayırı hiç hiç affetmiyor. Çıkıyor ya maşallah, çok güzel çıkıyor değil mi oğluş? Aferin ona.
Aa, bakıyorum. Yorum okuyacağım, yorum yok. Şansınızı kaybettiniz. O zaman bir sonraki bu videomuza yorumları yapan kişilerin isimlerini okuyacağım. Tamam mı? Yorumları ile birlikte. Hadi bakalım. Yazın yorumlara. Bak şimdi oğlum şu dağa doğru tırmanıyoruz, tırmanıyoruz, tırmanıyoruz. Sonra hayvanları bulacağız, merak etme. Onları güzelce doyuracağız bu Anadolu'yla. Anadolu iyiymiş yalnız ha. En iyi parayı hak ediyormuş. Yani buna az bile vermişim ben Recep amcaya. Dur dur ben gideyim de biraz daha fazla para vereyim. Adam elindeki bütün yaptığı böyle modifiyeli arabaları bir gün satışa çıkardığında ilk beni arasın müşterisi olaraktan. Niye? Çünkü değerin üstünde para verdim mi müşteri ilk onu arar. Sahip bunu arar, müşterisini arar. Değil mi arkadaşlar? Bu böyle değil midir hep? Dağcı ya, çekil yavrum benim ya. Çekil çocuğum, çekil. Heh. Çıkıyoruz arkadaşlar, çıkıyoruz. Tırmanıyoruz. Ve evet, Anadolu'muzla dağları tırmanıyoruz. Ama görüyor musunuz? Başka araba olsa çoktan bayıldıydı. Can çekişiyordu. Ama bu can çekişiyor mu? He? Daha bir kere pati bile atmadı be. Şuna bak. Bana mısın demiyor. Üstü de yük dolu. Bir de 2 kiloluk örümcek bebeği taşıyor. Vallahi beni 60 kiloluk beni taşıyor. Evet. Kilomu da söylemiş oldum. 60 kiloyum. Evet doğru. 60 kiloyum. Boyum da 1.73 arkadaşlar. Evet. Doğru. Bizde yalan yok yani. Neyse o. Evet. Güzel. Şurayı da çıkalım. Evet arkadaşlar, bu arada yüzümü göstermemi istiyor musunuz? Sol alt köşede olmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Yazmıyorsunuz. O zaman da ne yapıyoruz arkadaşlar? Destek göremiyoruz yani. Bu arada Süpermen abi de Bugatti diye bir şey varmış. Canavarmış. Allah Allah. Nasıl bir şey yapmışlar acaba? Bir gidin ziyaret edin bakalım. O Bugatti nasıl bir şey olmuş? Bir izleyin bakalım. Çok büyük bir değişime girmiş. Öyle diyor Örümcek Anne. Heh, şu dağa da tırmandık mı? Nasıl bitmiyor oğlum? Mağaralara getirdim seni ya. Heh, mağarada işiteceğim. Sonunda araba bayıldı. Heh, arabadan ne çıkıyor arkadaşlar? Duman. Neden? Çünkü çok zorladık. Çok zorladık. Bak iyi kilometre yaptı yalnız ha. Deniyoruz şu anda. Bak bakayım oğluş. Heh. Tamam. Dur şimdi. Az biraz dinlendirelim aracı. Dinlendirelim. Onun şeyi geçecektir. Merak etme. Şu motoru bir halledelim, soğutalım. Valla iyi yüklenmişim arabayı da. He. Ne yaptık be? Fazla mı yüklendik? Fazla yüklendik. Üstünde 4 balye, 2, 3, 5, 6 balye. Neyimiz var? Samanımız var. Bir de ben var, bir de sen var. Normal yani.
Katırı çıkarsan şimdiye kadar yere serilmişti yani. Değil mi? Valla bence çok güzelmiş ya bu araç. Bu aracı ben bundan sonra kullanayım arkadaşlar. Fakir desinler ya. Fakir desinler. Ben zaten fakirim ki. Ben zaten zenginim demiyorum ki. İddia etmiyorum ki. Nerede? Evet, orijinal eski araç var. Hepsi benim olsun. Bana fakir desinler. Fakir diye baksınlar. Evet. Zenginlerin sonu ne olur arkadaşlar? Herkes bir metre kumaşa bakar. Kefene bakar değil mi? Hepimizin gideceği yer o. Zengin de fakir de orada eşitlenecek. O zaman kimsenin kimseden üstünlüğü yoktur arkadaşlar. Hı. Evet. Nereden buraya getirdim konuyu bilmiyorum. Osman amca bak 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 bak, senin o bana verdiğin o kuzular, inekler var ya, sana onun için saman getirdim. Saman saman. Vallahi arabanın motorunu bile yakmayı göze alıp da getirdim hem de. Heh, vallahi bedava bedava.